Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders videosu çekmeyeceğim. Size kütüphanemi göstereceğim. Evet. Burada komple böyle şu kapalı dolabın içinde de kitap var. Şuralarda da kitap var. Onların hepsini size göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce rafı göstereceğim. Bu benim bir ve ikinci sınıfta kalan kitaplarım, okuduğum kitaplarım. Burada da yine üç, bu sefer bir ve iki değil, üç ve dördüncü sınıfta okuduğum, beşinci sınıfta okuduğum kitaplarım var. Burada sözlüklerim var. Burada not tuttuğum için notebooklarım var. Burada henüz okumadığım, okumayı bekleyen kitaplarım var. Bu arada bu videom çok kısa olacak. Ee, diyebilirsiniz niye kitap, kütüphanenizi gösteriyorsunuz diye. Birçok insan para biriktirir. Ben kitap biriktiriyorum. Size de öneririm. Para biriktirmeyin, kitap biriktirin diye. Ve o parayı kitaba harcayın diye. Onun için gösteriyorum. Çünkü yani kitap okuyarak kazanacaksınız her şeyi. Burada da hala okumayı bekleyen ileri seviye kitaplarım var. Bazı ileri seviye. Burada da komple okumadığım kitaplarım. Burada altıncı sınıf ve yedinci sınıf kitaplarım var. Burada bilim çocuk dergilerim var. Bu. Aslında daha çok var ama kaldırdık biz. Sadece rafa sığacak kadar koyduk. Altınları biraz daha var. Meraklı minik dergilerim var. Bu ayın ve geçen ayın dergisini alamadım. Korona yüzünden. Bende de ilk yani pardon Ocak ve Şubat ayının dergileri var. Burada meraklı minik var. Yine e, iki bin on sekizden kalan meraklı minik var ama hiçbir yere zarar görmemiş. Çok iyi bakmış. Burada Şubat dergisi olan Tereşür'ün Şubat dergisi var. Burada İzmir Belediyesi'nin verdiği e, dergiler var. Okumadım çünkü çok sıkıcı oluyorlar. Yani söylemek gerekirse. Bugünlük videom sadece iki dakika kırk saniyelik oldu. Diğer videolarımı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı gör, unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.